Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz bu videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte JavaScript derslerimizin 3. videosunu çekiyoruz. Konumuz JavaScript'te ekrana uyarı bastırma ve uyarı penceresini çalıştırma. Bugün sizlere bunu göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle ilk derste oluşturmuş olduğumuz deneme.html dosyam burada açık olacak. Eğer sizde açık değilse buradan File, Open File diyerek masa üstünden deneme.html'inizi seçip açabilirsiniz. Eğer hiç böyle dosya oluşturmadıysanız da File, New File diyerek yeni bir dosya oluşturun. Ctrl S tuşuna basarak da bunu masa üstüne kaydedin. Buraya kadar her şey güzel. Şimdi artık biz sizinle birlikte uyarı penceresini çalıştırmayı görelim. Bunun için arkadaşlar kullanacağım kelime şu: Window nokta alert. Alert uyarı demektir. Bunu biliyorsunuzdur. Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman alert uyarı demek. Window'da pencere demek. İkisi birleştiğinde uyarı penceresi. Yani biz bu kodu yazdığımızda bize uyarı penceresinde bir şey bastırıyor. İçerisinde de yazı olarak sen kanala abone olmadın mı diye burada bastırıyorum. Sonuna da noktalı virgül koymayı hiçbir zaman unutmuyorum. Şimdi ben bunu kaydettim. Gelip yeniliyorum. Bakın hemen burada sen hala kanala abone olmadın mı diye bastırdı. Tamam dediğim zaman artık bu gidiyor. Tekrardan sayfamı yeniledim. Bakın yine bastırdı. Sen kanala abone olmadın mı? Tamam dersem gitti. Gördünüz mü? Alertler bu şekilde. Ayrıca ben bunu bir daha kullanabiliyorum. Yine geldim altına. Bunu kopyalıyorum. Aşağı yapıştırıyorum. Ve buna da ne diyelim? JavaScript eğitimi diyorum bunun içerisinde de. JavaScript eğitimi. Bunu da yazdım. Hatta eğitim serisi kanalda diyelim. Bu şekilde yazdım arkadaşlar. Geliyorum. Buradan sayfamı yeniledim. Sen kanala abone olmadın mı diye burada bastırdı. Tamam dediğim zaman bu sefer de JavaScript eğitimi kanalda diye bana bastırdı. Tamam dediğim zaman artık sayfa yüklenmiş oluyor. Bu arada size şu detayı da göstermek istiyorum. Biz direkt sayfa açılır açılmaz bastırdığımız için sayfa şu an yüklenmiyor. Tamam dersek lütfen oraya bir daha bakın. Şimdi yükleniyor. İşte bu da bilmeniz gereken bir tane özellik. Ayrıca bu kısmı siliyorum. Başında window olmadan da çalıştırabilirsiniz. Buraya direkt alert derseniz ve içerisine merhaba yazıyorum. Noktalı virgülümü de koyayım. Şimdi gelip yenilediğim zaman bakın yeniliyorum.
Burada bana yine merhaba diye bastırıyor. Umarım bunu anlamışsınızdır. Şimdi bir de şunu söylemem gerekiyor. Biz burada yazmış olduğumuz kod direkt sayfa açılır açılmaz burada sayfanın hatta çalışmasını da engelliyor. Direkt çıkarıyor görmüş olduğunuz üzere. Bu da pek kullanılmıyor. Bunun kullanıldığı yerler şu şekildedir. Mesela kullanıcı bir işlem yapar. Yapmış olduğu işlem hatalıdır ya da bazı bilgileri girmeyi unutmuştur. O zaman siz bu kodu bastırabilirsiniz. Ama onun haricinde sayfa açılmaya çalıştığında böyle bir uyarı bastırmak gayet mantıksız. Peki hocam ilk dediğiniz nasıl yapacağız? Mesela kullanıcı veri girdikten sonra burayı biz nasıl çalıştıracağız? Bunun için arkadaşlar bizim JavaScript olaylarımız vardır. Mesela bir şeye tıkladığında, yaklaştığında, üzerinde durduğunda ya da çekildiğinde gibi bazı komutlar var. Bunları ilerleyen derslerde sizlerle göreceğiz. Bu komutlarla birlikte biz artık alert'i kullandığımız zaman tam yerinde ve gayet güzel bir şekilde kullanılmış olacak. Alertlere dair diyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Yine ayrıca bunu kopyalayıp aşağıda yapıştırabilirsiniz. İçerisine nasılsın diye buradan tekrardan yazıyorum. İptal dedim. Gelip yenilersem bana önce merhaba sonra da nasılsın diye bastırmış oldu. JavaScript'te uyarı bastırmak sadece bu kadar. O halde ben videomu bu kadar tutuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.